Herkese merhaba. Videoya başlamadan önce emeğimizin karşılığı olarak kanalımıza abone olabilir ve en güncel olaylardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açabilirsiniz. Aksaray'da, otoyolda kontrolden çıkıp, yön tabelasının direğine çarpan otomobilin sürücüsü Mehmet Dilek ve yanındaki Umut Acar yaşamını yitirdi, Mehmet Şirin Acar yaralandı. Kazanın etkisiyle hurdaya dönen otomobilin motoru yerinden fırladı. Ankara-Niğde otoyolunun Aksaray'ın Bozkır köyü yakınlarında meydana gelen kazada, Mardin'den İstanbul'a giden Mehmet Dilek yönetimindeki otomobil, sürücüsünün direksiyon kontrolünü yitirmesi sonucu yön tabelasının direğine çarptı. Hurdaya dönen otomobilin motoru ile ön lastiği yerinden koptu. Kazada sürücü Mehmet Dilek ile otomobildeki Umut Acar araçta sıkışarak yaşamını yitirdi, Mehmet Şirin Acar ise yaralandı. Yaralı Acar, ihbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekiplerince Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. İki kişinin cansız bedeni ise itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle sıkıştıkları yerden çıkarılıp, otopsi için aynı hastanenin morguna götürüldü. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.